Merhabalar, bonjour à tout le monde. Leçon vingt et un. Où vas-tu? Nereye gidiyorsun? On va chez Thomas. Thomas'a gideceğiz. Gitmek fiiliyle ilgili adres tariflerinin olduğu bir konu olacak. Burada bazı yer isimleri var. La rue, sokak, Victor Hugo Sokağı, La Place Voltaire, Voltaire Meydanı, La Rue Alexandre Dumas, Alexandre Dumas Sokağı gibi Fransa'da sokak isimleri genellikle Fransız ünlü yazarların isimlerini taşıyor. Peki burada da bazı yerler var. Okul, hastane gibi. Bakalım birlikte diyalogumuza. Önce diyaloğu dinleyelim her zaman olduğu gibi. Sonra açıklayacağız. Siz iki defa dinleyin. Sonra takip ederek. Sonra okuyun ve anlamaya çalışın. En son benimle birlikte açıklamaları dinleyin. Yeni konuları öğrenmiş olursunuz.
Leçon vingt et un. Où vas-tu? On va chez Thomas. un. Écoutez et répétez le dialogue.
Tiens, salut Mila, ça va?
Salut Thomas, où vas-tu?
Je vais chercher une amie à la gare.
D'où vient-elle?
Elle vient de Nice pour mon anniversaire. Je fais une fête ce lundi à dix-sept heures chez moi. Et après, on va au café Mon Amour. C'est dans la rue Victor Hugo et entre le collège et l'hôpital. En face du jardin public. Tu le connais?
Oui, j'y vais de temps en temps. J'aime bien ce petit café. Et là, j'ai de bons souvenirs.
Ah bon? Je vais t'envoyer un email. Je vais te présenter un ami. Il est italien et très beau.
Hum, est-ce que tu peux m'indiquer comment je peux aller chez toi?
C'est facile. Maintenant, tu es dans la place de Voltaire. Tu vas tout droit jusqu'au feu. Là, tourne à droite. Prends la rue Alexandre Dumas et c'est la première maison à gauche.
Merci, à lundi. Salut.
À lundi.
Dinlediğimiz diyalogta yer tarifi önemli olan, nasıl yer tarif ediyoruz ve diyalogta bazı yer isimlerinden bahsediliyor. Sokaklar dediğim gibi La Rue Victor Hugo, yer ismi Le Collège, ortaokul, L'Hôpital, hastane, Jardin Public, park. Başka neler var burada? Tarif edilen yer, Thomas yer tarif ediyor.
Bu bölümde nasıl tarif ediyor? Birlikte bir bakalım. Önce diyaloğu tamamen açıklamaya çalışalım. Tiens, salut Mila, ça va? Merhaba. İyi misin Mila? Salut Thomas. Où vas-tu? Nereye gidiyorsun? Yolda karşılaşıyorlar sanırım. Je vais chercher une amie à la gare. Gardan bir arkadaşımı alacağım. Chercher quelqu'un à quelque place. Bir yerden birini almak, karşılamak. D'où vient-elle? Nereden geliyor o? Arkadaşı une amie dediği için elle oldu. Feminen. D'où vient-elle? Nereden geliyor o? Elle vient de Nice. Nice'ten geliyor. Pour mon anniversaire. Doğum günüm için. Je fais une fête. Bir doğum günü partisi yapacağım. Ce lundi, bu pazartesi à dix-sept heures. Chez moi, benim evimde. Et après on va au café. Sonra kafeye gideceğiz. Kafenin adı Mon Amour. Aşkım. C'est dans la rue Victor Hugo, entre le collège et l'hôpital. Hastane ve ortaokulun arasında Victor Hugo sokağında, en face du jardin public, parkın karşısında, en face de karşısında. Tu le connais? Tanıyor musun Mon Amour kafeyi? Burada le, bu le, le café. Peki burada Victor Hugo sokağı burası. Okul ile hastanenin arasında belki şurayı tarif ediyor diye düşündüm. Le café. Oui, j'y vais. Ben oraya, o kafe yani, kafe. De temps en temps, bazen giderim. De temps en temps, bazen oraya giderim. J'aime bien ce petit café. Bu küçük kafeyi seviyorum. Et là, orada j'ai de bons souvenirs. Benim orada çok güzel hatıralarım var. Souvenir, iyi hatıra, bon souvenir. Ah bon, öyle mi? Je vais t'envoyer un email. Sana bir mail göndereceğim. Je vais te présenter un ami. Bir arkadaşı tanıtacağım. Il est italien. Kendisi İtalyan. Très beau, çok yakışıklı. Hmm. Est-ce que tu peux m'indiquer comment je peux aller chez toi? Senin eve nasıl gideceğimi bana tarif edebilir misin? Comment je peux aller chez toi? Indiquer, tarif etmek. Bana. Tu peux, pouvoir biliyorsunuz. Bir önceki derste öğrenmiştik. C'est facile, kolay. Maintenant, şimdi tu es dans la place de Voltaire. Şu an Voltaire Meydanındasın. Tu vas tout droit, yol tarif ediyor. Dümdüz demek tout droit. Jusqu'au feu. Işıklara kadar dümdüz gidiyorsun ve orada là, tourne à droite, sağa dön. Tourne à droite. Prends la rue Alexandre Dumas. Alexandre Dumas sokağına gir. Et c'est la première maison, birinci ev. À gauche, soldan birinci ev diyor. Soldan birinci ev. Alexandre Dumas sokağı burası. Soldan birinci ev tarifine göre. Tabii nerede olduğunuza bağlı tam olarak. Ya bu bölge sol. Buradaysanız. Merci, teşekkür ederim. À lundi, pazartesi görüşmek üzere. Salut, à lundi, pazartesi görüşmek üzere. Bu dersimizin dil bilgisi konusu emir kipi. Fransızca'da emir kipi deyince imperatif ismi. Emir kipinin adı imperatif. Emir kipi. Tourner fiili. Düzenli fiiller er diye bitiyor. Arrêter er'le bitiyor. Düzenli fiil. Son ikisi değil. Tourne. Dön. Tournons dönelim. Tourne dönünüz. Daha önce de anlatmıştım. Emir kiplerinde şahıs zamirleri olmaz. Bu durumda bu tu'den tu'den tu tourne biliyorsunuz çekerken bir de burada s var. Fransızca'da ikinci tekilde tu tournes derken her ikisini de atıyoruz. S'i ve şahıs zamirini atıyoruz ikinci tekilden. Ve tourne dön. Ne tourne pas dönme olumsuzu. Tournons nu'ya nous tournons. Nous tournons. Attınız emiri nu'yu. Nous tournons. Ne tournons pas dönmeyelim. Burada yine vous, vous tournez. Ne tournez pas dönmeyiniz. Vous'yu atıyoruz emir kipinde yine şahıs zamiri. Peki diğerleri için de aynı. Arrête, arrêtons, arrêtez. Bunu olumsuz yaparsanız n'arrête, buraya n'arrête pas sonuna pas getireceğiz. N'arrêtons pas, n'arrêtez pas. Attendre, attends, attendons, attendez. Bekle, bekleyelim, bekleyiniz. Yine olumsuz da buraya N'attends pas, sonuna pas getireceğiz. Prendre, binmek, almak. Prends, prenons, prenez yine ne ile ne prenons, ne prends pas, alma. Ne prends pas, alma. Ne prends pas. Ne prenons pas, ne prenez pas. Olumsuzları da bu şekilde olacak. Répondez aux questions. Sorulara cevap verin. À quelle heure est l'anniversaire de Thomas? Thomas'ın doğum günü saat kaçta? À quelle heure? Biliyorsunuz saat sorusu. Thomas'ın doğum günü saat kaçta? Lundi, pazartesi à dix-sept heures, saat on yedide. Pourquoi, niçin son ami vient chez Thomas? Neden onun arkadaşı Thomas'a geliyor? Elle vient de Nice pour son anniversaire. Evet, İtalyan olan arkadaşı Nice'ten Thomas'ın doğum günü için geliyor. Est-ce que Mila est déjà allée au café Mon Amour? Mila yo, karşılaştığı arkadaşı daha önce Mon Amour kafeye gitti mi? Oui, elle est déjà allée. Gitti, geçmiş zaman Fransızca'da passé composé. Daha önce oraya gitti, Mon Amour kafeye daha önce gitti. Où se trouve le café? Kafe nerede bulunur? C'est en face du jardin public. Parkın karşısında, en face de, karşısında. Yine memo bölümünde size bazı konular ve hatırlatmalar yapılıyor dersle ilgili. Demander son chemin, yolunu sormak için kaybolduğunuz bir yol soruyorsunuz. Décrire un itinéraire, itinéraire, birine yol tarif etmek için herhangi bir yerin yolunu. Excusez-moi monsieur diye birine yolda soruyorsunuz. Je suis perdu, kayboldum. Où est la poste? Postane nerede? Où est le cinéma? Sinema nerede? Gibi. Ya da excusez-moi monsieur, pour aller au musée, müzeye gitmek için. Pour aller à la gare, gara gitmek için. Yine excusez-moi monsieur, je cherche, arıyorum. La rue, şu sokağı, la rue Victor Hugo. Je cherche le théâtre, tiyatroyu. Je cherche la poste, postaneyi. Je cherche l'hôpital de Lyon, Lyon hastanesini. Je cherche la mairie, belediyeyi. Je cherche la préfecture, valiliği arıyorum. Peki yol tarif eden kişi neler söylüyor? Allez, gidiniz, continuez, devam ediniz. Prenez, şu sokağa giriniz. Tournez, dönünüz. Traversez, karşıya geçiniz. Montez, buradan çıkınız. Descendez, aşağı doğru ininiz. Tout droit, dümdüz. Jusqu'au feu rouge, kırmızı ışığa kadar. La, prof, la prochaine rue à droite, sağdaki ikinci sokak. À droite sağ, à gauche sol biliyorsunuz.
La prochaine rue à gauche, solda, sağdaki ilk sokak, sonraki sokak, prochaine, next. La rue biliyorsunuz sokak, la place meydan, le boulevard Türkçedeki bulvar, le pont köprü, le parc park, le fleuve nehir, la rivière yine nehir, ırmak, le canal kanal, la route yol, les escaliers merdiven, dans le bus otobüste, dans le train trende. Complétez les phrases avec les mots suivants. Aşağıdaki sözcüklerle doldurun. Sözcükler burada. Görüyorsunuz. Excusez-moi monsieur. Özür dilerim monsieur. Je suis perdu. Kayboldum. Je cherche la place de la Fontainebleau. Fontainebleau meydanını arıyorum. Adam tarif ediyor. C'est très simple. Çok kolay. Vous prenez la prochaine rue. Bir sonraki sokağa girin. À droite, sağda. Sokağın adı La Rue Dauphine, Dauphine, Dauphine Sokağı. Vous allez, Z ile biliyorsunuz. Vous allez tout droit, dümdüz gidin. Et vous longez la Seine. Tabii hemen Sen Nehri'ni görüyorsunuz. Oraya iniyorsunuz. Vous voyez la Fontaine Bleue sur votre gauche. Sol tarafınızda göreceksiniz la Fontaine Bleue. Et c'est loin, uzak mı? No, c'est à dix minutes, on dakika. À pied, yürüyerek, environ, yaklaşık on dakika yürüyerek. Merci beaucoup monsieur, çok teşekkür ederim. De rien, rica ederim. Au revoir et bonne journée. İyi günler. Au revoir et bonne journée. Atatürk'le ilgili bir metin var. Lisez le texte sur Atatürk. Atatürk üzerine olan metini okuyun. Et le dix-neuf mai, on dokuz Mayıs bayramla ilgili. Le dix-neuf mai, on dokuz Mayıs est un jour férié en Turquie. Jour férié çalışılmayan gün, tatil günü. Türkiye'de çalışılmayan tatil günüdür. Nous fêtons fête fiili ce jour, kutlarız bu günü, comme la fête de la jeunesse et du sport. Bu günü on dokuz Mayıs Gençlik, La Jeunesse et Spor Bayramı olarak kutlarız. Il y a des festivités, çeşitli gösteriler var. Des feux d'artifice, havai fişek, des parades, askeri tören alayı et des concerts ve konserler partout her yerde. Mustafa Kemal débarque à Samsun, débarquer karaya çıkmak, Samsun'a çıkar. Le dix-neuf mai mille neuf cent dix-neuf.
Pour préparer la guerre, savaşı hazırlamak için, d'indépendance, Kurtuluş Savaşı'nı hazırlamak için, la guerre d'indépendance. Il organise les congrès d'Erzurum et de Sivas. Sivas ve Erzurum kongrelerini organize eder. Là, kongrelerden birinde il dit, söyler. Nous allons sauver notre patrie. Ülkemizi, patrie, memleket. Memleketimizi kurtaracağız. Sauver, kurtarmak. Et vivre avec bonheur dans une complète indépendance ou accepter la mort. Ülkemizi kurtaracağız ve orada yaşayacağız. Avec şerefle, dans une complète, tamamen bağımsız olarak şerefle yaşayacağız ya da accepter la mort, ya da ölümü kabul edeceğiz. Plus tard, daha sonra, il souligne l'importance des jeunes dans son grand discours. Yine söylevinde, Söylev adlı kitabında il souligne altını çizer önemini, gençlerin öneminin altını çizer. Ne diyerek? Jeunes, gençler. C'est vous qui nous motivez. Bizi motive eden sizsiniz. Et nous donnez le courage. Ve bize cesaret veren sizsiniz. Donner le courage, cesaret vermek, motive, motive etmek. Unité sept, leçon vingt et un. Où vas-tu? Avec les activités, les exercices, nous allons continuer dans la deuxième partie de notre cours. Dersin ikinci bölümünde aktivitelerle devam edeceğiz. Observez le plan et écrivez là les indications pour venir chez vous. Size gitmesi, gelmesi için Louis'e yardım edin diyor. Nasıl gelecek? Louis, Lycée Lamartine buradan çıkıyor. Okuldan çıkışta ne yapacak? Size gelmek için nasıl bir yolu izleyecek? Ona yardım edin demişler. Peki, à la sortie de l'école, okulun çıkışında, prends la rue Lafayette. La rue Lafayette bu sokak. Devam eden düz. Tourne à gauche, sola dön. Ve sonra tourne à droite, sağa dön. Continue jusqu'au numéro vingt-cinq. yirmi beş numaraya kadar devam et. J'habite ici. Burada oturuyorum. Yolu ben çizdim sizin için kırmızı ile. Mettez le dialogue dans l'ordre à l'aide des éléments donnés. Diyaloğu sıraya koyun diyor. Bir numarada excusez-moi monsieur.
Pourriez-vous m'aider? Bana yardım edebilir misiniz? Affedersiniz monsieur. Oui monsieur. Evet monsieur. Je n'arrive pas à trouver la gare de Brest. Brest garını bulamıyorum bir türlü. Ne pas arriver à. Daha önceki derslerde de söylemiştim. Ne pas arriver à bir şeyi bir türlü yapamamak. Bir deyim Fransızca'da. Ne pas arriver à. Ne pas arriver à. Peki bir türlü bulamıyorum. Vous continuez tout droit la rue des Écrivains. Yazarlar sokağına kadar dümdüz ilerleyin. C'est en face du parc public. Parkın hemen karşısında. Merci monsieur. Teşekkür ederim monsieur. Je vous en prie. Rica ederim. Sıralama bu şekilde. Faites des phrases à l'impératif. Emir kipi biliyorsunuz. Impératif. Emir kipi ile cümleler yapın. Utilisez le verbe donné. Tourner, dönmek. Tournez à droite, sağa dönünüz. Prendre, yine bir sokağa almak, girmek. Prenez la deuxième rue, ikinci sokağa alın. Continuez jusqu'au feu rouge, kırmızı ışığa kadar devam edin. Continuez. Montez par les escaliers, merdivenlerden çıkın. Traversez le pont, köprüden karşıya geçin. Traversez le pont. Pont, köprü. Peki, choisissez la bonne préposition et complétez les phrases. Bir kedimiz var ve bir ip var. La pelote et le chat. A. Le chat se cache. Saklanmak, se cacher. Derrière la pelote. Ne yapıyor? Arkasına saklanıyor ipin. İp yumağı, pelote. Le chat est sous la pelote. Altında. İp yumağının. Sous, altında. La pelote est dans les pattes du chat. Kedinin patilerinin arasında pelote, ip yumağı. Entre, şey içinde pardon. Il est sur la pelote. Bu defa kedi ip yumağının üzerinde. Le chat est entre les pelotes. İki tane ip yumağının arasında. Entre, arasında İngilizce'deki between. Entre. Le chat va jusqu'à la pelote. Kedi ip yumağına kadar gider, ilerler. Va, ilerler. Son etkinliğimiz trouver les mots donnés dans la grille. Bu sözcüklerini bulmayacağım sizin için ama burada bir tane gördüm mesela. Pouvoir fiili.
Fiiller var. iki üç konudur öğrendiğimiz fiiller. Pouvoir biliyorsunuz İngilizce'deki can yapabilmek, vouloir istemek, devoir zorunda olmak, savoir bilmek, tanımak, tourner dönmek, prendre almak, binmek, traverser karşıya geçmek, traverser le pont, chercher aramak, descendre inmek, monter çıkmak, monter par les escaliers merdivenlerden çıkın, courir koşmak, aller gitmek, venir gelmek, accepter kabul etmek, refuser reddetmek, couper kesmek, coller yapıştırmak. Bir tane daha bulayım sizin için. Şurada görmüştüm. Savoir, bilmek. Savoir. Dersi burada bitiriyoruz. Au revoir.